Oh, çok güzel balıklar gelmiş bugün arkadaşlar.
10.
Çupralar, barbun, mercan.
Tamam. Ahmet abi bu kadar. Bir bekliyorum.
Geçsin. Gel.
İşim var sizde.
Geçsin. Tamam. Oo, acayip güzel bir mırmır var şurada. Kefaller, çupralar.
Bir de mırmır var var bak orada.
Ha, şurada çok iri baksana. Evet.
Bak Ahmet abi.
Yine çok güzel mırmırlar, palamut, lidakiler, levrekler.
Ahmet abi. Bak bak.
Ha, onu diyorum. Ha.
Bak.
Evet, evet. Oo, bugün takoz mırmırlar gelmiş. Levrekler, levrekler.
Meksina abi. Ahmet abi.
Evet ya, şu mırmıra baksana.
Ha?
Of. Maşallah. Arkadaşlar hemen geçeyim. Canlı yayına geçeceğim çünkü. Bu çekimi hemen bitireyim.
Tek bir numara yok. Temiz kağıt bende dur.
İstavritler. Altta mırmırlar var yine.
Ali Yavuz.
İki tane palamut.
Abi.
Çupralar var. Yine çok güzel mırmır. Palamutlar var.
Tek Ali Yavuz yok.
İstavrit, mırmır, kefaller, palamutlar, mırmır, istavrit, istavrit, mırmır.
Buradaki abi.
Oo, balık bol bugün arkadaşlar.
Tamam.
8'den 8.30'a alındı, 8.30'dan 9'a alındı, 9'dan 9.30'a alındı. Normalde 8'de
Şu kasa bölümünde şöyle genel olarak göstereceğim. Çünkü hemen canlı yayına geçeceğim. Biliyorsunuz saat 9.30'da buradan, yani Mavişehir'den, Balık Mezat'tan canlı yayınlıyorum. Saat 12.15'te de Çiğli Balık Mezat'ın canlı yayınlıyorum. Onun için bu kamerayı sabitleyip canlı yayın kamerasına geçeceğim. O bakımdan bu bölümleri hemen şöyle çekip geçiyorum. Şimdi diğer kamerayı alacağım.
Neyse abi. Ali Yavuz'un malı var mı orada?
Bu kamerayla kasa bölümünü çekmiyorum. Çok uzun sürdüğü için sadece kilo ihalesini bu kamerayla çekiyorum ve sabit çekim yapıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun.
Ali Yavuz.
Köşeye bu şekilde sabitliyorum. Buradan kasa kilo ihalesini çekiyorum. Mezatların tamamını baştan sona izlemek isterseniz bakın şu kamerayla şu an canlı yayını açtım gördüğünüz gibi. Mezattan 10 dakika. Ha, sağ ol, sağ ol Hacı abi. 10 dakika, 15 dakika önce mezattan başlıyorum çekimlere. Mezat bittikten sonra 5-10 dakika sürüyor. Günaydın.
Kaç kilo kaldı?
Onu bir çalkalasaydık onu.
Şu koy naylonu.
Versene bir çalka. Ha?
Naylonu koy.
Yok çalkalasaydık onları diyorum, iki tane kalamarı. Koy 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 koy. Önemli değil.
Arkadaşlar uzunca bir mezat bizi bekliyor artık. Çünkü burada kasa değil, kilo olarak satışlar yapılacağı için çok fazla satış olacak şu an.
Bir şey olmaz ya.
Dolayısıyla mezat herhalde bir
Dursun bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz ya.
45 dakika 1 saat arası sürer gibi duruyor.
Hallederiz sonra.
Güzel de balıklar var ama.
Güzel kalamarları satıyorum. 400 gram bu kalamara olduğu gibi 400 dedim. Burayı 400'den fazla veren var mı? Yaz abi 400 lira gitti Ahmet hocam sende.
Kimin bu? Ha.
Evet beyler. 1 kilo 120 gram gelen bu güzel mırmırı satıyorum.
Ha dur.
Burayı böyle olduğu gibi 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340 dedi buraya adam. 350 geldi.
360.
360 geldi. Yaz abi 360 gitti. Peşin para bu. Güzel mırmırımız burada. Evet. At abi. At hepsini onları. Ne tutuyorsun ki evde?
Çok gelir abi.
Gelmez gelmez, sen rahat ol.
Hadi yaz da yiyelim hadi.
Ye abi. Evet beyler. 1 kilo 700 gram bu güzel kaba lidaki ile beraber. İçinde bir sarı kızı var. Burayı olduğu gibi 400 dedim. 400 burada. Yaz abi 400 gitti. Bu balığımız peşin para burada.
Evet, Nihal Hanım eşinizi aldık kalamarı.
Evet levrek isteyenler. Bir tane daha abi. Evet beyler. 1 kilo 300 gram gelen güzel levrekleri satıyorum. Burayı olduğu gibi 500 dedim. 500'den fazla veren var mı? Yaz abi 500 gitti. 1 kilo 300 gram. Öbür elin oldu abi. <laughs> Evet beyler 1 kilo 250 gram geliyor bu güzel levrekler. Olduğu gibi 500 dedim. 510 geldi burada.
500, 525, 530 neyse.
523 yerde. Yok ha, şimdi <laughs> 530'dan fazla veren var mı? Yaz abi kardeşime. 5 liraya artık sakız bile vermiyorlar.
Eyvallah. Yok 3 duydum da ondan 3 lira diyor.
<laughs>
Levrek veriyorlar ya 5 liraya.
Evet beyler 1 kilo 300 gram gene güzel bir balık geldi.
Ver ver.
Ve burayı da olduğu gibi 500 dedim. 510 geldi, 520 geldi. 550 diyorlar. Yaz abi 550 gitti. Ahmet hocam geliyor sana 550 lirayla senin arkanda. Evet geliyor gene güzel balığımız devam ediyor.
Ha, sizin mi? Tamam.
1 kilo 460 gram geldi. Olduğu gibi 600 dedim.
Ver abi.
610 geldi.
20, 30, 50, 50.
620 geldi. 630 geldi. 3 yerde 40 var. 50 diyor adam. 60 geldi.
70 ver abi.
70 geldi. 80 geldi. Yaz abi 680 gitti. Bu güzel balığımız burada.
940 gram geliyor bir tane iri levrek ve burayı olduğu gibi 450 dedim geldi. 500 diyor adam.
500.
500 diyor.
510 diyor.
510 geldi. Yaz abi 510 gitti. Bu tek balığımız burada. Evet bir tane daha abi. Ufaklarından aynı boy bu. Evet beyler 1 kilo 600 gram gelen bu güzel balığı olduğu gibi böyle hepsine 600 dedim. 600'den fazla veren var mı?
650.
650 <laughs> diyor. 60 geldi. 70 geldi. 670'den fazla veren var mı? Yaz abi 670 gitti. Bu güzel iki balığımız orada. Evet beyler 1,5 kilo geldi. Bu güzel balığımız. Burayı da olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla veren var mı? Yaz abi 600 gitti bu iki tane balığımız. Tam şurada. Tamam. Ha, balığı mı öpüyorsun lan? Evet beyler 880 gram geliyor bekar işi. Buraya olduğu gibi 300 dedim. 310 geldi. 320 geldi. 50 diyor adam buraya. 60 geldi buraya. Yaz abi. Geç kalma. 360 sağımda. Şuraya. İsim ne yazacak abi? Yakup yaz oraya abi. 300 kaç dedi orayı? En son Tamam yaz oraya Yakup diyor abi.
360 abi en son.
360.
Evet beyler 1 kilo güzel içinde bir güzel kara gözü var bu Lidaki'nin. Burayı olduğu gibi 200 dedim. Hepsine 200 beyler. Hepsine 200.
950 kimdeydi?
Genelde bir kişiye yetecek kadar balık varsa tabakta Osman abi bekar işi diyor onlara.
İki balık. Bir 400, bir 550.
Tek kişi yiyeceği için.
Şimdi 400
İki kalem olacak orada.
Bir 400, bir 550.
İki, pardon.
550 var.
Kalamar, levrek.
950 lira.
Efendim?
950.
Ha toplamı diyorsun. Tamam ben de yok.
Evet beyler 1 kilo 600 gram meksiler isteyen var mı? Bunun hepsine böyle olduğu gibi 150 dedim. 150'den fazla veren var mı? Yaz abi 150. Yakup'a yazı ver. 150 daha abi. Evet, atayım bunların hepsini. 1 kilo 600 abi. Gene 1 kilo 600 gram geldi beyler. Burayı da olduğu gibi 150 dedim. Yaz bunu da 150 gitti abi. Sandviç vermezler beyler bu paraya.
Sandviç vermez.
Bayramlık bunlar. Evet beyler 1 kilo 180 gram geldi. Buraya olduğu gibi bir yüzlük. Burayı bir yüzlük. Yaz abi soluma bir yüzlük gitti bu da.
Evet beyler, tek bir tane bekar işi bir levrek geldi. 460 gram. Burayı olduğu gibi 200 dedim. Burayı 200 bu levreğe.
Yaz, yaz.
460 gram. Yaz abi. 200 lira gitti. Ahmet hocam geliyor sende. 1,5 kilo yap abi.
Koyuver abi. Şöyle abi.
Evet, 1,5 kilo lidaki geliyor arkadaşlar. 1,5 kilo. Olduğu gibi 250 dedim. Hepsine 250.
Şu 200 lira.
1,5 kilo arkadaşlar. Burayı 250. Evet abi. Evet, mavrak isteyen var mı? 2 kilo 100 gram. 2 kilo diye satıyorum. Olduğu gibi 200 burayı. Yaz abi, solumuza bir 200 gitti.
Kaldır abi.
Evet, sarı kız isteyenler. Evet, at abi. 1 kilo 140 gram gelen bu güzel sarı kızları satıyorum. Burayı olduğu gibi 300 dedim.
Yaz.
300'den fazla veren var mı? 310 geldi. Yaz abi, 310 gitti peşin. Burada. Evet, sarı kızlar geliyor beyler. Yine 1 kilo 140 gram. Bu güzel sarı kıza da 300 dedim. 302 yerden geldi. Yazsa Yakup Efendi'ye 300 lira.
Yakup
Şuraya koyalım abi şunu. Evet beyler, içinde bir de levreği var bu güzellerin. Bir mırmır bir levrek. İki tane sarı kızı var. 1 kilo 100 gram. Olduğu gibi 300 dedim.
Yaz.
300'den fazla veren var mı? Yaz. Geçti abi. 300 lirayla sağımızda. Bak şurada peşin. Gel Yaşar abi şurada ya. Hah. Evet beyler, güzel bir mırmır geldi. 5'i 1 kilo 100 gram geliyor. Bu güzel mırmırlara olduğu gibi 300 dedim.
Tamam.
300'den fazla veren var mı? Yaz abi, 300 gitti kardeşimle tam karşıda.
Eyvallah,
Evet, palamut istiyor. Çıpralar. Heh, palamutlara bak maşallah. Evet beyler, 1 kiloluk bir güzel palamut geldi. Burayı da olduğu gibi 300 dedim.
Yaz.
300'den fazla veren var mı? Yaz abi, 300 gitti. Bu balığımız Ahmet Hocam. Evet, gene güzel bir palamut geldi, 1 kilo üstü. Burayı da 300 dedim. 300 burada. 310 geldi. Yaz abi, 310 sağıma, soluma gitti. Evet, çipura isteyenler, güzel çipralarımız geldi beyler. Ve bu güzel 1 kilo 100 gram çipraya olduğu gibi 500 dedim. 500'den fazla veren var mı?
550.
550 diyorlar. 560 geldi.
570.
70 geldi. 80 geldi. Yaz abi, 580 gitti. Bu güzel çipramız.
Evet beyler, çipralarımız devam ediyor. 1 kilo 80 gram geliyor. Bu güzel. Burayı da 500 dedim. 500, 510 geldi. 520 geldi. 550 diyor. 560 geldi. Yaz Yakup Bey'e 560.
Yaşar abi yazayım hepsini sana.
Yakup Efendi 560.
Arkadaşlar bir kasadan 4 satış olduğu zaman o kasa geri gidiyor. Başka bir balıkçının kasası geliyor. <coughs> Herkesten eşit balık satılsın diye.
Evet beyler, tek bir palamut geldi gene kilo üstü.
Sonra tekrar dönecek olan kasalar.
Burayı da olduğu gibi 300 dedim. Bu 300'den fazla veren var mı? Yaz abi 300 gitti bu palamutumuz. Şurada. Bu ikisini de abi palamutları. Olsun. Evet beyler, 1 kilo 480 gram geliyor iki palamutumuz. Burayı olduğu gibi 500 dedim. Olduğu gibi 500 beyler. Yaz bunu 500 abi olduğu gibi. Burada.
Oh. Mırmırlara bak.
Evet beyler, 1 kilo 80 gram gelen bu iri mırmıra. Burayı 500 dedim. Burayı 500. Yaz abi 500 gitti Yakup Bey'e. Evet beyler, bu sarı kızı hediye içinde bu mırmırların.
Aynen.
Üçü 1 kilo. Üçü 1 kilo bu mırmırın yanında sarı kızı hediye. Olduğu gibi 400 dedim. Burayı 400.
Yaz abi.
Yaz abi 400 gitti. Hediyesini de verelim. Evet beyler, iki tane 500 gram gelen bu sarı kızlara olduğu gibi 150 dedim. 150 burada. 160 geldi. 170 geldi. 80 dedi adam burayı. Vallahi böyle yaptı. Hiç iştahsız vallahi. <laughs> Yaz 180. <laughs> Geldi. Evet geliyor içinde mırmırı lidakisi karışık 1 kilo geldi. Karışık 1 kilo beyler. Burayı böyle olduğu gibi 300 dedim. Evet beyler, yaz bunu da 300 gitti bu güzelim burada. Evet beyler, topan isteyen varmış. 2 tane topan 1 kilo 200 gram. Olduğu gibi 200 dedim. 200'den fazla veren var mı? Yaz abi. 200 gitti. Abimiz de Yaşar. Heh, tamam abi. Evet. Yap 1,5 kilo şu lidakiyi ya.
İki tane mi oldu?
Palamut oldu değil mi? Evet.
Evet.
Bir palamut.
İstavrit var.
Parayı hemen gönderirsen.
Palamut istavrit var, evet.
Kalamar var.
Sen isim yazdır bana. İsim yazdır ben sana.
Onlar ödendi.
Taner benim.
Taner.
Heh. Deminkini ödedim, şimdikileri öyle.
Evet, 1 kilo 600 gram bu lidakilerin hepsine 250 dedim. Hepsine 250. Şirin. Yaz abi. Şirin hayrola, balık da yemiyorsun galiba senelerdir ha.
Kaç etti?
250.
He?
250.
250.
Evet beyler, 1 kilo 300 gram geldi. Bu güzel balığımız olduğu gibi hepsine 200 dedim. Yaz abi, 200 gitti balığımız. Al abim. Evet, yeni bir palamut geldi beyler. 1 kilo 140 gram geliyor. Burayı da 300 dedim.
Burada.
300'den fazla veren var mı? Yaz abi, 300 gitti. Bu tek palamutumuz burada. Evet beyler, 900 gram gelen bu palamuta olduğu gibi 250 dedim. Buraya 250. Yaz bir tane 250 gitti abi. Gel abim böyle. Evet, bir tane daha geliyor beyler, 960 gram. Burayı da 250. İki yerden 250 geldi. 60 geldi. Yaz abi, Yakup Bey'e gitti. 60, 260 Yakup Bey'de.
İzmir Karşıyaka'dayız arkadaşlar. Mavişehir Balıkçılarına.
Evet beyler, çıpralarımız geliyor, çıpralarımız.
Pazartesi hariç her gün 9.30'da.
Bir tane daha yiyecek o abi. Şunu. Heh. Evet beyler, 4'ü 1 kilo 200 gram gelen bu çıpralara olduğu gibi 500 dedim.
Yaz.
Ver abi. 550 ver.
500, 510 geldi, 520 geldi, 550 diyor adam.
50.
560.
560 geldi.
600'de bitirelim.
600 dedi adam. Bitirelim dedi, orada bitirdik. Al kardeşim benim 600'ü.
Çiğli 12.15'te. Yine pazartesi hariç her gün.
Evet, sarı kızlar geliyor beyler. Ey maşallah be. 1 kilo 200 gram. Hepsine 350 dedim.
Yaz.
Yaz abi.
İki tane kalmış ya. Ben daha fazla var ya.
350.
Kaç?
350 değil mi bu?
350 abi.
Evet abi.
Ya yok başka.
Evet beyler, iki tane 500 gram gelen bu balığa olduğu gibi 150 dedim.
Yaz abi.
150'den fazla veren var mı? Yaz abi 150. Gel abi bu tarafa. 150 orada. Adam parayı hazırlamış elinde. <laughs> Ağırlık yapmasın diye aldım. Evet geliyor beyler 1,5 kilo gene. 1,5 kilo geldi. Olduğu gibi 250 dedim buraya. Bu lidakilere. İçinde mırmırı da var beyler. 1,5 kilo. Buraya 250. Yaz abi 250 gitti bu da kardeşimize. Evet geliyor güzel lidakiler beyler. Birer buçuk kilo geliyor. Herkes yesin diye geliyor. 1,5 kilo, 1,5 kilo, 1 kilo 560 gram. Burayı da olduğu gibi 250. Yaz bir tane daha gidiyor 250 abim mesela.
Bir tane.
Evet beyler geliyor. Geliyor bu kuzular.
Güzel balık aldım.
Çıtır çıtır. Ama senin gözlerin görmesi için balık yemen lazım, biliyorsun değil mi? Sen milyon hastasısın.
Vallahi kör müyüm ben?
Evet yavrucuğum. Evet beyler yine 1 kilo 600 grama yakın. Burayı da 250. Burayı da 250 beyler. Çevir abi.
İzmir Karşıyaka'dayız arkadaşlar. Mavişehir Balıkçı var.
Evet beyler, 1 kilo 920 gram geliyor. Bu güzel levreye böyle olduğu gibi 1600 dedim. Evet beyler. Burayı 1600. 2 kilo 100 gram beyler. Ha 1 kilo 900. Burayı 1600. Yaz abi 1600 gitti. Bu güzel levreğimiz. Ver abi orayı. Evet beyler, tek bir palamut geldi. 760 gram geliyor. Bu güzel palamut 760 gram. Burayı olduğu gibi 200. Yaz bunu da 200 abi.
Aynalı falan verelim.
Ver şunu koy bakalım abi.
Koy bakalım. Kaç tane koyalım? Bir tane.
Yok işte 7 var.
Tamam bir şey olmaz.
Bunlar burada olmuyor işte. Kaldı aldım. 1 kilo 200 gram. Evet beyler, 1 kilo 200 gram geliyor bu iri mırmırlar. Burayı 500 lira veriyorlar. Yaz bunu abi, bana yaz oraya. Sen Osmanlı'ya geç. Evet beyler, gene güzel bir mırmır geliyor. 1 kilo geldi bu güzel mırmıra. Burayı da 300 dedim. Burayı 300'den fazla veren var mı? Yaz abi 300. Solumuzda. Evet beyler, gene güzel bir mırmır geldi. Burayı da 300 dedim. Yaz bir tane daha gitti mırmır 300 liraya abi. Orada abi. Evet beyler, gene güzel bir tane at abi. Güzel bir kaba lidaki geldi beyler. 2 kilo 100 gram içine mırmırı da var. Burayı 200. Yaz bir tane daha 200 gitti.
Arkadaşlar yayınımızı beğenip kanalımıza destek olmak isterseniz ekrana çift tıklayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
İki mırmırı koy abi.
Evet bakalım bir tane çıkıyor.
Evet beyler, 1 kilo 100 gram geliyor bu güzel iki mırmır. Burayı da 500 lira veriyorlar. Yaz bunu da bana abi. Koy oraya abi.
Sadece beğenen arkadaşlara çağrımız vardı.
Evet beyler, 560 gram gelen. Ha, koy abi. Tamam, var mı başka çıplası orada? Var. Ey maşallah başladılar ya kuzular. 1 kilo 300 gram beyler. Bu güzel balığı böyle olduğu gibi 500 dedim. 500'den fazla veren var mı? Yakup Bey'e gitti. 500 lirayla 3 tane kababız. Orada yerde kalmadı. Nereye koyacağız onları?
Köpük versene.
Bir tane köpüğü aşağı koysana şunları abi hepsini. Yakup Bey'e. Ha, tamam, hepsini oraya koyun abi onları da.
Ama bir tane deli var.
Evet beyler, çocuğuma dil yedireceğim diyenler 280 gram. Olduğu gibi 300 dedim bu dile. Bu dile 300. Yaz abi. Çocuğuma dil balığı yedireceğim diyenler. Karşıda abimiz de. Evet beyler. 1 kilo 180 gram geliyor bu çıpralar. Burayı da olduğu gibi 400 dedim. Yaz bunu da 400 gitti abimize peşin para abi. Geldi abi, buyur.
At bir tane daha abi. Evet beyler kabalar geldi. 1 kilo 180 gram. Burayı da olduğu gibi 400.
Yaz.
400'den fazla veren var mı? Yaz abi. 400 gitti bu güzeller. Evet iki. Evet maşallah. 400 gram geliyor beyler. Bir mercan, bir barbun. Ve olduğu gibi 400.
Yaz.
402 yerden geldi.
410.
410 geldi. 420 geldi. 430 geldi. 40 geldi. Yaz abi 440 gitti. Bu güzel balığımız Taner Bey'de. Evet hayatım. Evet beyler 1 kilo 200 gram çıpralar geldi. Olduğu gibi burayı 600 dedim.
Yaz.
600'den fazla veren var mı? Yaz abi 600. Burayı kardeşimiz de. Evet çıpralarımız devam ediyor beyler. Hey maşallah kuzu bunlar. Bu güzel 1 kiloyu satıyorum beyler. Burayı da olduğu gibi 400 dedim. 400'den fazla veren var mı? Taner Bey'e gitti 400 lirayla.
Şöyle.
Evet beyler gene güzel 1 kilomuz geldi. Bu güzeli bir tanesi çıpra beyler. Burayı da olduğu gibi 350 dedim. 350'den fazla veren var mı? Yaz abi 350 gitti orada. Apocuğum. Uyuma orada bak. Kaldıramam seni sonra. 1 kilo 300 gram bu güzel kara gözleri satıyorum beyler. Yeni kara göz. Olduğu gibi 400 dedim burayı. 1 kilo 300 gram beyler. Yaz abi 400 gitti bu kara göz. Ey maşallah levrekler geliyor levrekler.
İzmir Karşıyaka'dayız arkadaşlar.
Gel gel biraz yoruldu abi.
Mavişehir Balıkçı Barınağı'ndayız.
Tamamen onu yormayalım.
Pazartesi hariç her gün 9.30 mezat saat.
Evet beyler ikisi 1 kilo 200 gram gelen bu levreklere 500 dedim. Bunu yaz abi Taner Bey'e gitti 500 lirayla. Evet beyler iki levreğimiz daha geldi 1 kilo 300 gram. Olduğu gibi 550 dedim. 550'den fazla veren var mı? Yaz abi 550 gitti. Peşin para. Al bu senin. Karışmasın diye.
Karışmasın bence de dur.
Evet beyler yeni levrekler geliyor 1 kilo 600 gram.
Şeyin karıştırma.
Burayı da olduğu gibi 600 dedim. 610 geldi, 620 geldi. 650'den fazla veren var mı? Taner Bey'e gitti 650 lirayla. Evet iki tane daha levreğimiz geliyor beyler. 1 kilo 700 gram. Olduğu gibi 700 dedim. 1 kilo 700 gram. Taner Bey al bunu. Yaz bunu 700 Taner Bey'e. Evet iki levreğimiz daha geliyor beyler. Oy maşallah. Burayı da 700. 1 kilo 680 beyler. Yazıyorum bunu da. Yaz bunu da Taner Bey'e.
Evet geliyor geliyor geliyor. 1,5 1,5 yap abi lidakilerden. 1,5 1,5 yap abi, bitirelim şunu. Mırmır da koyabilirsin hayatım, benden olsun. <laughs> Evet beyler 1 kilo 600 grama yakın. Olduğu gibi 250. Burayı 250. Beyler bedava bu. 1 kilo 600 gram 250.
Ver abi bana.
Yaz bunu 250 abi. Abi doldur geldiğin yerden. At mırmır benden olsun. Ha o doldur abi.
Çok cömertsin bugün ha.
Ayıp ediyorsun abime bak ya, Ramazan ya.
<laughs>
Her zaman geldim.
Evet. Evet beyler gene 1 kilo 600 gram. Burayı da 250. Burayı da 250 beyler. Yaz bir tane daha 250 abi. Abimiz de şurada bak geliyor. Doldursana hepsini bakalım kime gidecek. Kara gözü, mara gözü, her şeysi. Evet beyler geldi. 1 kilo 800 gram beyler. 1 kilo 800 gram. Bunun hepsine 300 dedim.
Hadi hayırlı işler.
Yaz abi 300 de bu gitti.
Hastaneye geçiyorum, geliyor musun?
Peşin para. Ey maşallah kuzu bunlar kuzu. 1,5 kilo 1,5 kilo geliyor beyler.
Söyle bana abi.
Evet 1,5 kilo lidakiler beyler. Burayı da 250. 1,5 kilo 250. 1,5 kilo 250. Evet.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutanlar varsa, tabii ki yayınımızı beğenip de beğeni atmayı unutanlar varsa ekrana çift tıklayabilirler. Teşekkür ediyoruz.
At.
Gence isim söyle bana abi.
Şey olmaz.
Evet beyler 1 kilo 600 gram bu mırmırların hepsine 400. Hepsine 400 beyler. 1 kilo 600 gram. Yaz bir tane 400 abi. Peşin. Burada kardeşimiz de. Doldur abi, doldur bak mırmırları var burada. Ha, doldur abi. Kaba lidakisi de içine atabilirsin bir tane. Evet. Evet beyler bu güzel kabalı mırmırlı balığı olduğu gibi 250. Yaz bunu da 250 gitti abi. Burada. Evet. Bitirmeye gidiyoruz, bitirmeye. Ahmet hocam üşüdün mü?
Evet evet iyi gidiyor. Vallahi serine de var birden.
Evet beyler iri kaba lidakiler geldi.
Değil mi?
1,5 kilo.
Herhalde rüzgar.
Vallahi ya rüzgar.
Olduğu gibi 300. Burayı 300. 1,5 kilo arkadaşlar 200 lira gelir kilosu.
Azalınca
Burayı 300.
esmeye başladı.
Yok yok daha dün yedim vallahi. <laughs>
Sen her gün balık yiyorsun Ramazan'da.
Yok ya.
Ya gel.
Çok az da yiyorum aslında.
Ya balık yenmez mi ya?
Evet beyler 2 kilo 2 kilo güzel mavrakiler beyler. Olduğu gibi 300 burayı. 2 kilo 100 gram. Hepsine 300. Yaz bunu da Yakup Bey'e veriyoruz.
Hanım canlı yayından seyrediyoruz. Yeter artık değil.
Evet evet. Aa.
Bugün yalnız geldim.
Sen direkt canlıya geçtin mi?
Ha?
Canlıya geçtin mi direkt?
Tabii.
Direkt canlı veriyor değil mi?
Canlıyız tabii, canlıyız.
He. Bir ara süzüyordun öyle gönderiyordun.
<laughs> Ha, yok yok.
Evet beyler 1 kilo 260 gram geliyor beyler bu çıpralar.
O ayrı onlar.
Olduğu gibi 500. Hepsine 500 bak Taner Bey. Yaz Taner Bey'e bunu.
<laughs>
Güzel balık.
Abi nasıl gireceksin eve ya?
Ha?
Nasıl gireceksin eve?
Yok. Rahat girer o. Sen rahat ol. Alışkın o.
Alışkın aynen. <laughs>
Eğitimli. Evet beyler 1 kilo 200 gram. Levent'im ne yapıyorsun? Balık yedireyim sana olmuşsun.
Bir daha yalnız göndermeyeceksin seni buraya.
Eksimet yavrusu gibi.
Vallahi oradan korku veriyor.
Millet soruyor zaten Taner Bey ne iş yapıyor diye sormaya başladılar.
Evet beyler 1 kilo 200 gram çıpralara olduğu gibi 450.
<laughs>
Burayı 450. Burayı 450 vereyim çıprayı yiyecek mi? Kaldır abi.
Sağlam balık yiyici diyelim mi Taner Bey size?
Koy abi.
<laughs> Sağlam bir balık yiyici Taner Bey. Başka bir şey yok. Balık bükücü.
2 kilo 400 gram beyler bu güzel meksinalar. Hepsine 250 dedim. Yaz bunu da bana birader. Yaz bana bunu. Koy oraya. Evet beyler gene güzel mırmırlar geliyor. 1 kilo 100 gram gelen bu güzel mırmırı satıyorum. Yeni mırmır beyler. Burayı da 300 dedim. Burayı da 300 Taner Bey güzel balık. Yapıştır. Taner Bey yaz. 300 lira. Evet.
<laughs>
Yengeye doğru tut da.
Bu buzluklar dolacak anlaşıldı. <laughs> Doldu zaten.
Hadi doldu.
Evet beyler 1 kilo 300 gram. Hepsine 350 bunun. Hepsine 350. Satışları bitireceğim arkadaşlar. Burayı 350.
Ben orada koymadım öyle bir fiyatlar.
Koy hepsini bakalım abi. Çıprasıyla mıprasıyla 2 kilo. Bunun hepsine 450 dedim. Hepsine 450. 2 kiloya geçkin beyler. Uyumayın. Hepsine 450. Evet. Kaldırabilirsin.